Ve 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 kadraja sığmayan efsane bir klavye, Philips'in S P K seksen iki doksan dört kodlu klavyesi şu an elimde. Heyecanlı mıyım? Evet, heyecanlıyım. Philips'in ürünlerini zaten çok merak ediyordum. Ve elime şu an birçok Philips'in ürünü geçti. Buradan Segment Bilgisayar'a teşekkürlerimi iletiyorum. Gaming Keyboard diye geçiyor, yani oyuncu klavyesi arkadaşlar. R G B aydınlatmalı, sessiz tuşlu, yani tuşlara bastığınız zaman ses çıkarmayacak yapıda olan bir klavye. Dizayn olarak çok sade, hoş bir dizaynı bulunuyor. Mekanik switchlerden artık sıkıldıysanız, sesi artık sizi rahatsız etmeye başladıysa bu klavye sizin imdadınıza yetişecektir diye düşünüyorum ki aynı durumdayım. Hani şöyle dinlerseniz artık tahammül etme şeyim kalmadı, yani ses gerçekten rahatsız etmeye başlıyor. Şöyle bir özelliklerine hafiften bakmak gerekirse U S B bağlantı bulunuyormuş. Anahtar sayımız burada yüz dört, yüz beş, yüz altı, yüz yedi yazıyor. sekiz milyon kez tıklama ömrü bulunuyor. altı yüz on gram da ağırlığımız burada bulunuyor. Genel kutu tasarımı zaten gerçekten güzel. Şimdi dilerseniz şuradaki bandrolümüzü şöyle alalım. Kesmeye gerek yok zaten. Yarısı kopmuş. Şöyle aldık. Kutu açma videolarını çok seviyorum. Yani inanılmaz keyif alıyorum. Tabii benim kutu açma videolarımda sadece kutuyu açıp bırakmıyorum. Tabii ki az da olsa konuşup edip anlatıyorum. Hani ilk bakış yapıyoruz daha doğrusu. Şimdi bunun içinde bir garanti belgesi bulunuyormuş. Ek olarak da kullanma kılavuzu içinde yer alıyormuş. Şöyle baktığımız zaman evet, garanti belgesi burada. Nasıl kullanacağına dair detaylardan da içinde bahsediyor. Bu canavara gelelim. Şöyle bir o bak ağırmış yani. Öyle ufak ince falan dedik ama çok ağır. Bu ne demek? Kaliteli demek. Aldık. Türkçe olduğunu gördüm. Yani İngilizce bir klavye değil. İlk dikkatimi çeken bu oldu ve bu mükemmel arkadaşlar. Hani artık mekanik klavyelerin hepsi biliyorsunuz İngilizce klavye. Hani i yok, bilmem ü yok. Bunlar olmadığı için insanı çok zorluyor. Ama bu abi Türkçe klavye. Yani gerçekten çok hoş. Ve bilek kısmı uzun yapıda olduğu için hani bileğiniz boşta kalmaz. Elinizin temas edeceği bir şey var. O da güzel. Hoş olmuş. Tuşlar dışarı doğru çıkık ama e, yani çok aşırı sessiz. Hiçbir ses çıkarmıyor. Size mikrofonu yaklaştırıp dinleteyim. Siz de duydunuz, gerçekten çok inanılmaz sessiz bir klavye. Genel yapısı plastik ama ağır. Yani çok garip bir şekilde ağır yapılmış. Hani malzeme kalitesi güzel. Malzeme kalitesinden yana herhangi bir sıkıntı yok. Burada yükseltme aparatlarımız bulunuyor. Bunlarla klavyenizi yükseltebiliyorsunuz. Türkçe olması dediğim gibi dikkatimi çekti. Şimdi bir takalım. Bakalım e, ışıkları nasıl gözüküyor. Kablomuz da böyle bir kablo. Kablo yapısı çok kaliteli. Hani hoş bir hissiyatı var ama örgü değil. Bu ürünü de aynı şekilde aşağıya linkini bırakacağım. Satın almak isteyenler satın alabilir. Sanırım arkadaşlar rainbow şekilde, yani sadece bu renklerle yanıyor. Yani bunu R G B yapma şansınız bulunmuyor. Motospeed C K yüz dört gibi e, sürekli değişir hale getiremiyorsunuz. R G B değil diye biliyorum. Detaylarından inceleme videosunda zaten bahsedeceğim. Ama şu anlık izlenimim zaten o şekilde sıralı bir şekilde bulunuyor.
Tuş hissiyatı muazzam. Tuş hissiyatı çok güzel. Tuş kalitesi de çok iyi. Şuradan ışıklandırmayı açıp kapatabiliyorsunuz. Işıklandırmanın yüksekliği çok yeterli. O, o da şu an çok aydınlık. Fark ediyorsunuzdur. Arkadaki ışıklar fazla belli olmuyor. Hani monitörün gölgesi düşmesine rağmen fazla belli olmuyor. Bu biraz daha belirgin. O çok hoşuma gitti. Tuşların içi oyulduğu için, yani tuşların içinde de bir e, boşluk yaratıldığı için tuşu gece görebiliyorsunuz. Hani bazı klavyelerde olur ya, sadece köşesi aydınlatılır. Tuşun e, hangi tuş olduğu belli olmaz. Hani M'ye mi basıyorum, N'ye mi basıyorum diye ayırt edemezsiniz zifiri karanlıkta. Bunda öyle bir dert yok. İstediği kadar karanlık olsun. Tuşun baskısının içi de ışıklandırıldığı için tuşları gece rahatlıkla okuyabilirsiniz, görebilirsiniz. Ha, gece ışığı rahatsız etti. Ee, çok yüksek çıkıyor. Bunu şuradan kısabiliyorsunuz. Bakın şu an kısıldı. Şu an açıldı. Ya da sabah kullanacaksınız, ihtiyaç duymuyorsunuz. Hop kapatabilirsiniz. Bu şekilde bulunuyor. Ondan sonra numlock işte ışığı falan burada aynı şekilde yer alıyor. Tuşların hissiyatı, yumuşaklığı çok güzel, çok kolay basılıyor. Ek bir ayrıyeten bir güç uygulamanıza gerek kalmıyor. Çok yumuşak. Windows tuşunu kilitleyebiliyoruz. Şuradan bir Windows tuşunu kilitleyelim bakın. Çalışmıyor. Açalım. Çalışıyor. Bu şekilde Windows tuşunu da kilitleyebiliyorsunuz. Ondan sonra tuşun baskısı, yani tuşlara yapılan baskı. Yazı fontu çok güzel. Normal klavyelerden biraz daha farklı olarak yapılmış. Fontu çok beğendim. Font hoşuma gitti. Genel yapısı ağır ama çok aşırı ince bir klavye. Şöyle yandan göstermek gerekirse çok aşırı ince. Bu e, kullanırken bileğinizin şu kadar yükseğe çıkmasını engelliyor. Direkt alttan direkt böyle erişebiliyorsunuz. Güzel bir artı. Yani bu klavye bence hani arkadaşlarıyla sürekli oyun oynayıp da onları e, rahatsız eden, mekanik klavyesiyle rahatsız eden insanlara gidecek bir klavye. Yani benim gibi. Çünkü biz ne zaman bir Discord'a girsek, P U B G falan oynamaya çalışsak benim Blue Switch olduğu için herkes bana küfür ediyor. Bu doğal bir şey. Çünkü sürekli bir arka planda mikrofonla arkadaşlarıma şu ses gidiyor. Bu doğal bir şey. Yani bu e, klavyeden sonra, bu klavyeyi satın aldıktan sonra böyle bir dertten kurtulacağınızı düşünüyorum. Umarım klavye hoşunuza gitmiştir. Yine aynı şekilde F N tuşundan işte sesi artma, arttırma, kısma, ondan sonra sessize alma, oynatma, durdurma, hesap makinesi bilmem ne, ıvır zıvırı her şeyi açabiliyorsunuz. Açıldı. O şekilde e, komutlar da atanmış. Kendinize çok iyi bakın dostlarım. Bu klavyenin de detaylı inceleme videosunu zaten kanalda paylaşacağım. Umarım hoşunuza gider. Kalın, hoşça kalın.